Sidiğinin bir kısmını akıtıp diğer bir kısmını tuttuğunu gören kimse, zengin ise malının bir kısmı elinden çıkar ve zayi olur. Eğer meşakkat içerisinde ise bu meşakkatinin bir kısmı gider. Kendisiyle beraber başkasının da bir yere sidik ettiğini ve sidiklerinin birbirine karıştığını gören, birbirlerine hısım, biri diğerine damat olur. Rüyada sidiğini tutan kimse hanımına kızar. Sidiğinin kendisini sıkıştırdığını görmesi, malını muhafaza etmek için yer arayıp bulamayacağına yorumlanır. Rüyada çokça sidik ettiğini gören kadının erkeklere şehvet ve isteği çok olur. Ayakta sidik ettiğini gören malını rastgele yere sarf eder. Sokak ve çarşılara sidik ettiğini gören kimse o sokak ve çarşıların muhasebesini üzerine alır ve yürütür. Bir kimse adeti hilafına olarak çok sidik ettiğini, sidiğin etrafa bulaştığını ya da çok pis kokulu olduğunu yahut sidik ederken halkın kendisine kötü bakışlarla baktığını görse, rüya sahibinin kötü ve hayırsız bir insan olduğuna veya işleyeceği bir kötülük sebebiyle insanlar arasında rezil olacağına yorumlanır. Rüyanız hayır olsun.